Bizim köy komisyonu, muhtar da dahil, bizim köy e, tapu olarak kendi üzerine yapmış, yolsuzluk yapmış, köy mağasına tecavüz etmiştir. Biz köy e, komisyonu, muhtarı, kim varsa biz onlara davacıyız. Bizi hakkımızı yemiş, e, bizim malımızı kendi üzerine yapmış. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza ve valimize e, yardım yardım bekliyoruz. Bir, bir el uzatsın, bu insanlar bu tapuyu iptal etsinler. Bize hakaret yapmıştır. Malı mülkümüzü hepsi üzerine yapmıştır. Bir de bir şirket vardı. Ee, şirket, Rustam Acar'ın şirketinde muhtarla ve adamları, ekipleri, köy ileri gelenleri onlar rüşvet alıyor, köy, köy adına olarak rüşvet alıyor, onlar kendi aramızda paylaşıyor. Biz onu Sayın Cumhurbaşkanımıza yine, Sayın Valimize bunlar bir el atsın, bir çare bulsun bize. Yoksa bu olay büyük, büyükle patlayacak. Bunu demek istiyorum.
Hadi nerede kendi bina tamam.